Tamam arkadaşlar. Hatırlarsınız en son 3. oyunda kalmıştık. Evet. Ne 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 ne. Ulan gördüm seni. Gördüm. Çabuk buraya gel. Eyvah. En son hatırlarsınız buradaydık. Gir içeri, gir gir gir. Aa, giremeyeceksin içeri. Aha. Bir anda içeri girdim. Oh my god. Bana iyilik yapıldı. Ha? Birisi bana iyilik yaptı. Şuradan bir çıkabilsem. Hadi sen nereye aşağı indin? Beni sen yok ettin. Ben yok kimseyi yok etmedim ki. Ettin. Yalancı küstah seni. Vay, kötü kelimelere bak. Evet, geldik kamp alanına. Bakalım buralardan nereden anahtar çıkacak. İnşallah köstebek gibi olmam. Köstebekle biliyorsunuz her yeri kasar. İnşallah çok kolay bulurum diyecektim. Dualarım kabul oldu. Allah'ım sana şirk ol, şirk, şirk. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Şu an konuşamadım. Anlayanlar anladı. Allah'ım sana şirk ol. Sen ne ara geldin? Ben geldim işte. Arkadaşlar hapsettiği yerden kurtuldum. Sizi o kadar çok uzun tutmayayım demedim. Bir de zaten oralar çok sıkıcı bölgelerde. Orada zaten timsah vardı. Ben sıkıcı yerleri atladım. Gidiyoruz orada araba şeyine ne derler ona? İşte onu şey yapmaya çalışıyoruz. İplerini kesmeye çalışıyoruz ama o çok önemli bir şey değil. Sadece kurtulmaya çalışıyoruz. Arkadaşını kurtarmıyoruz. Evet, sen nasıl kurtuldun? Biz aynı yerde değil miydik? Allah Allah. Aynı yerdeydik. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Kim gel buraya diyor. Ben. Sen belli olursun ki. Belli olmam, merak etme. Niye bana arkana döndün? Küstüm hemen. Hayır hayır, dondurmacı gelir diye sessiz ol. Sessiz olmamız lazım arkadaşlar. Hemen görüyorum. Evet. Ay, hadi gidelim beraber.
Tamam.
Aynen. Ya bir şunu razı batıp durma ya. Atacağım.
Hadi gel artık biz gidelim. Bu gelene kadar şimdi akşam oluyor akşam. Hadi gel gidelim. Bak bakıyorum oraya, bak geliyor, gelmek üzere, hadi gel gidelim. Hadi gel. Ay gelelim.
Tamam gel gidelim diyorsun.
Gel gidelim diyorum işte.
Ben seni getiriyorum ben. Ben gel demem lazım.
Ha tamam, hadi getir beni arabaya.
Bak tam şimdi oldu.
Arabamız nerede? He, burada mı? Bana mı binmemi istiyorsun yani?
Evet. Gördüm seni. Gel buraya. Gel buraya terbiyesiz. Aa! Namussuz herif bana ne yaptı? Namussuz mu? Tövbe tövbe.
Harbiden tövbe tövbe.
Arkadaşlar şu an orada büyük görüyorum. Ya beni görmemiştir. Bir yandan da bakmak, bir yandan da şey yapmak istiyorum ama onu yapamıyorum ya. Bu atladı. İnşallah beni görmez. Beni görürse çok kötü olur. Aha, aklıma fikir geldi aslında. Şu tamam. 6 2 5 şeyini getireceğiz. Trenini getireceğiz. 6 2 ve 5. Yuppi! Sonunda tren farklı yere gidiyor. Çok mutluyum. Çok. Hem de kışa dönüştü. Ya abi öyle ses mi olur ya? Nom nom. Gördüm seni, gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel dedim sana. Gel dedim. Oha, o ne biçim bağırmış. Aynen. Delirttin beni. Delirttin. Terbiyesiz. Bana fake attı. Fake. Oh arkadaşlar sinirlenmeye bakın. <laughs> Sinirlenmeye bak. Evet sinirlendim. Gel buraya gel. YouTube telif atma ne olur. <laughs> O ne biçim bağırma sesi. YouTube telif atmaz, merak etme. O çok yüksek bağırma sesinde telif atıyor. Ne anlattın sen şu an? Telif atar mı atmaz mı YouTube? Atmaz merak etme. YouTube kanalı kapatırsa seninle çok kötü buluşuruz ha. Buluşur muyuz? Tamam buluşalım. Ya öyle değil.
Ya bu hiçbir şeyden anlamıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir dondurmacı ya? Oğlum. Hacker olmuşsun. Korkunç dondurmacı olmuşsun. Adam olamamışsın. <laughs> Oğlum tren ezdi beni. Tren ezdi. <laughs> Bacaklarım kırıldı. Kırılır tabii. Bu leş gibi kokuyor. Evet arkadaşlar. Video durduğu zaman ben her şeyi aldım arabayı. Henüz bir şey yapmadım. Sadece birkaç tane eşya aldım koydum. En lazım olanları aldım zaten. Lazım olmayan şeyleri almam. Zaten lazım olmayan şeyleri alamıyorsunuz bu oyunda. Bizim dondurmacımız nerede? Ben buradayım. Burada. Çadırın altında. Çadırın altında ne yapıyorsun sen? Kanalizasyon orası. Evet, kanalizasyonda yüzüyorum. Bu kanalizasyondaki kirli su çok temiz. Oh, çilek kokuyor. Ey, çok iğrençsin ya. Ya dondurmacı reis. Dondurmacı reis mi? Sen benim adımı mı unuttun? Vay yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Vay gevur olmuşsun. Ne alaka ya? Ben adını hatırlıyorum. Ne? Dondurmacı Rod. Evet, doğru bildin. Çünkü ben Cafer. Cafer mi? Ya oğlum Cafer değil senin adın. Cafer. Ama annemin adı Cafer. Ya onu bilmem. Annemin ismi Cafer olabilir, doğru. Ama senin adın Dondurmacı Rod. Dondurmacı mı? Ben dondurmacı mıyım? Değil misin? Dondurmacı mıyım? Yok, etçisin. Allah Allah. Ya deli edecek bu bizi ya. Daki'de kadar bir beyni var ya. Ha, bir önceki bölümde bir arkadaşımız vardı şu yukarı. Öbür taraftan gitmemiz lazım. Oraya dondurmacı geziyor. Şu yukarıda bir arkadaşımız vardı. Onu almayı unuttuk. Selamünaleyküm. Senin için geldim buraya kadar. Teşekkür ederim. Sen niye beni dün almadın? Dün mü? Dün değil. Bugün. Evet, arkadaşın hemen bizde. Kardeşim ne arkadaş? Gel kanka, gel gel. Gel, dondurmacı Rod yukarıda arkadaşlar. Yukarı geldi. Ya beni niye kandırdın? Cansın sen git git git. Arabaya git, ben arabanın yolunu biliyorum. Tamam ben gidiyorum, hadi bay bay. Hadi sen git. Beni dondurmuyor zaten.
Arkadaşlar arabada görüşürüz. Evet geldin. Hadi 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 hadi. Binin arabaya. Binin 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 bin. Tamamdır. Herkesi topladık.
Evet, herkesi topladık. Beni niye kurtarmadın?
Seni kurtaracağım. Senin anahtarın yok. Kafes anahtarın yok.
Ama neden?
Ya senin kafes anahtarının nerede olduğunu iyi biliyorum. Bu arada şunları kutuya koyalım. Daha sonra büyük bir yarışa gireceğiz. Getirdim. Eşyaları getirdim. Hiç uzun sürmedi. Son bir tane kaldı. O da yarışa gireceğiz. Yarışta da var. Şimdi arkadaşlar yarışta görüşürüz. Geldik arkadaşlar. Ya bu adamın da konuşma çok uzun sürüyor ya. Tamam hadi yarışı hazırlandığım zaman orada görüşürüz. Hadi başlıyoruz galiba. Evet başladık. Ya başladık ya. Go.
Oh yeah. Ne yapıyorsun sen?
Yarış yapıyorum.
Yarış mı? Yarış nedir ya? Ben yarış falan bilmiyorum.
Böyle şeyler senin biraz daha aklına yetmez.
Ya bak dalga geçme. Sen benim dostumsun. Unuttun mu?
Dostum muyum?
Evet. 7 yıl önce ben sana dondurma verdim.
7 yıl önce mi? Ben 7 yıl önce ben bu oyunu bilmiyordum lan.
Bu dünyayı bilmiyordum. Ay sesimi kalınlaştırdım. Oo, benim sesim oldu lan.
Aynen. Neyse daha kalınlaştırmayacağım. Oba oba. Hepinizden en akıllı benim lan bu dünyada. Oba ama takipçilerim değil. Takipçilerim hepsi akıllı. Bu dünyada en akıllı kişileri söylüyorum ben size. Takipçilerim. Benim yakışıklı olan takipçilerim. Benim takipçilerim asla beni bırakmaz. Sağlığım el verdiğince kadar YouTube'a devam edeceğim. Neyse arkadaşlar görevleri yaptık. Artık kafe sanatlarını açabilir. Kafe sanatlarını <laughs> niye açıyoruz? Kafe sanatlarını açıyoruz. Neyse hadi orada görüşürüz. Evet. Kafe sanatlarının olduğu yere geldik. Bilmem mi?
Zor günlerimde sen hep yanımdaydın. Oo, a, bilmem mi?
Ya şarkı mı söylüyorsun ya?
Söylemeyeyim mi? Bir dakika. Düşman yakınımdaymış.
Evet yakınındayım. Bir de bilmem mi? Şarkı söylüyorsun.
Söylemeyeyim mi? Söyleme canım. Söyleyeceğim, bana ne?
Artık kurtulma zamanı. Yes. Sonunda kurtuldum.
Bizi kurtardığın için çok teşekkür edeyim.
Oho! Bakıyorum burada çok güzel bir takım var. Ama size kötü bir haberim var. Hepiniz donacaksınız. <laughs> Hayır. <laughs>
Aa, o ne? Birisi bir şey düşürdü. Şunu almalıyım, gizemli bir şey. Bunu eve gidip deneyeceğim. Ana o da silah var. Silah değilmiş, oyuncakmış. Arkadaşlarımın hepsi gitti. <laughs> Ağlayacağım. Bunu deneme vakti. Bakalım bu nasıl bir şey. Oo, dondurma. Mis gibi dondurma. Eyvah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Olamaz. Şişmanladım. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlarım hepsi benimle dalga geçecek. Artık nasıl da yürüyemiyorum.
Oo, merhaba çocuk.
Gel buraya, şimdi dövdüm seni.
Beni mi döveceksin? Ama ayıp ediyorsun. Ben size o kadar iyilik yapıyorum.
Siz bana kötülük yapıyorsunuz. Oluyor mu bu ama?
Sus lan! Ha, elime geldin. <laughs> Şunu da kafese ekleyeyim. Hopa. Benim fabrikama gidiyorsunuz.
Oraya kadar. Aynen benim dondurmacı olduğum için geldim. Kötülük yine başlıyor. <laughs>